Şimdi hastaların radyolojik görüntülerine baktığımız zaman hemen ufacık bir fıtık da olsa ilaç veya ameliyat veya fizik tedavi öneriliyor. Evet. Hastanın kendisinde eğer ciddi bir boyun fıtığı yoksa günümüzün hastalığı değişen şey hareketsizlik. İyice hareketsiz kalmaya başladık. Çocuk yaştan itibaren normalde eskiden kendi çocukluğumuz döneminde ya da işte köylerde, mahallelerde hareket var. Sınav nedeniyle çocuklar ders çalışırken masa başında sürekli hareketsiz. Ara verdiği zaman eskiden çıkan oyun oynarken bir şekilde eğilip doğrulurken, bir şey alırken, tutarken, sıkarken, çekerken eklemlerinde bir hareket vardı. Şimdi oyunları da yine masa başında veya koltuğa, kanepeye uzanarak bilgisayarın, tabletin başında, cep telefonunun başında ekran görüntüleriyle zamanlarını geçiriyorlar. Kısacası hareketsiz kalmak. Asıl neden bu. Üçüncüsü, sürekli oturmaya bağlı olarak oturdukları koltuk, oturdukları sandalyenin ergonomik diye adlandırılan bir yapısından bahsederler. Aslında her ergonomik koltuk o kişiye ergonomik olmayabilir. Bu nedenlerle hareketsizlik ve yanlış koltuk seçimi, yanlış kanepe, yanlış yatak seçimleri bel, boyun fıtığı ağrılarının nedenleri arasında.
Ee, peki ne önerirsiniz hocam? Neler yapılmalı?
Mutlaka ve mutlaka çocuklarımıza evet ders çalışsınlar, evet bilgisayarla, teknolojiyle iç içe olsunlar ama yüzme veya farklı spor dallarında sporları çocuk yaştan itibaren öğretmek gerekiyor. Bu disiplini vermek gerekiyor. Buna benzer sporları sadece hareket anlamında vücut sağlıkları için değil, ruh sağlıkları için de sosyal olma anlamında da öneriyorum. Çok fazla aileler hırslanıp çocuklar ısrarla bir yeri kazansın, bize iyi not, iyi karne getirsin dememeliler. Çocuklarının ruh sağlığını da beraber düşünmeleri gerekiyor. İleri yaşlarda bel fıtığı, boyun fıtığı ya da benzeri hareketsizliğe bağlı olarak mesela unuttuğumuz bir gerçek var. Toplumumuz hızla obezleşiyor. Bunun da nedeni hareketsizlik. Bu da ağrıların nedenleri arasında. Dolayısıyla burada çocuklara biz eğer çocuk yaştan itibaren sporun güzelliğini, sporun sağlıklarına olan katkısını, sporun toplumsal olaylardaki yaklaşımlarını, daha bir sosyal olmalarını sağladığı gerçeğini hissettirebilirsek, spordan kopmazlarsa daha sağlıklı bir nesille karşı karşıya kalabiliriz.
O zaman günlük en az bir yarım saat, bir saat e, insanlar hareket etmeli diyebilir miyiz hocam?
Şöyle söyleyeyim, spor olarak yarım saat, bir saat hareket etmeliler. Onun dışında da kısa mesafelerde lütfen araç kullanmasınlar, yürüsünler. Marketlerden gitsinler, alışveriş yapsınlar. Evlerine telefonla sipariş verip kuryenin kapısından gelmesini beklemesinler. Merdivenlerden inerken, çıkarken çok kısa katlı olanlarda hemen asansörü kullanmasınlar. Kısacası sadece yarım saat, bir saat spor yaparken değil, günlük işlerinde kısa mesafelerde hareket etmekten kaçınmasınlar.
Buna dikkat etsinler. Onun dışında ergonomik olarak adlandırılan şey herkesin kalça yapısı, herkesin basen yapısı, herkesin sırt yapısı, bel yapısı, eklem yapıları bir değil. Dolayısıyla ergonomik dediğimiz şey kişiye özel olmalı. Başkasına iyi gelen koltuk size iyi gelmeyebilir. Bir şeyi almadan önce deneyin, kullanın, bakın, ondan sonra almaya karar verin. Bununla beraber eğer sağlığınıza dikkat ederseniz ağrısız güzel günler sizleri bekler. Hastanın nörolojik muayenesi beraber değerlendirip öyküyü iyi aldığımız zaman radyolojik görüntülemeyle beraber kıyasladığımızda bir ensede ağrı var diye verdiğimiz fizik tedavi gereksiz yere olacak. Verdiğimiz ilaç tedavisi gereksiz.